Değerli katılımcılar, İbrahim Söyler, Sağlık Yatırımları Genel Müdür Yardımcısı. Hepinizi saygı ve sevgiyle, hürmetle selamlıyorum. Böyle bir sunum hazırlamıştım ama çok üzerinden geçmeyeceğim çünkü çok uzun bir sunum. Çok yakında yayınlanacak olan e, bizim biliyorsunuz iki bin on yılında yapmış olduğumuz bir asgari tasarım standartları kılavuzumuz vardı e, Sağlık Bakanlığımızın. Bu kılavuzla ilgili birim birim çalışmalar yürüttük, yönettik. Bu kapsamda şöyle hızlıca bir girizgah yapalım. Ondan sonra da e, diğer katılımcıları hemen davet edelim. Biliyorsunuz şöyle iki bin on yılında e, Sağlık Bakanlığımızın öncülüğünde hazırlanan bir standart olsun, hastane tasarımlarında bir standart olsun diye üretilmiş bir kılavuzumuz vardı Recep Akdağ Bakan döneminde. Daha sonra iki bin on iki yılında da bu tekrar bir güncelleme almıştı. O tarihten bu tarihe kadar maalesef e, geçen süreç içerisinde ilave güncellemeler yapılamamıştı. E, yeniden güncelleme çalışmaları kapsamında bir planlama yapıldı. Bu planlama çerçevesinde ayaktan teşhis tedavi, yataklı servisler, cerrahi servisler, hizmet alanları gibi şartnameleriyle beraber bir hazırlık süreci başladı. Bu kapsamda dünya standartlarında neler var? E, iş akış şemaları oluşturuldu, matematiksel veriler, hastane örnekleri yerinde incelendi, taslak çalışmalar hazırlandı. Şu anda da e, Sağlık Bakanlığımızın kendi içerisinde bir e, değerlendirme süreci yönetiliyor. Bunu il müdürlüklerimizle paylaşacağız. Daha sonra da yayınlanmış olacak. Tabii burada projelendirme süreçlerinin daha nitelikli hale getirilmesi ve dünya standartlarının yakalanması noktasında e, bir çalışma yürütülüyor. Bu standartlar bizim Yatırım Modelleri Daire Başkanlığımızın e, web sitesinde yayınlanmış durumda. Buradan temin edilebilir. E, burada böyle bir fasikül yayınlandı. Bu fasikül kapsamında da e, genel müdürlüklerimize bu fasiküller iletildi. Şu an dört fasikül halinde yayınlanmış durumda. Böyle bir e, fasikülümüz var. İşte mesela bir, bir numaralı fasikül yüz yirmi sayfalık bir baskıya hazır. Neler var? Şöyle hızlıca geçelim standartların içerisinde. E, tüm dünya örnekleri değerlendirildi. İşte önce şöyle bir blok şema halinde şematize edildi. Daha sonra şematize edildikten sonra da tek tek alan alan, hızlı geçiyorum, alan alan e, şu şekilde tasarlanmış oldu. Tüm işte İngiltere'de muayene odasının büyüklüğü, Türkiye'deki, Amerika'daki hepsi kıyas edilmiş oldu. Örnek e, mahal özellikleri de bu kapsamda fasikülün içerisinde yer almış olacak. Şöylece hızlıca geçelim. İşte eğitim araştırma hastaneleri için, kemoterapi ürün, e, üniteleri için neler var? Hepsi böyle tek tek çalışılmış durumda. Yakın dönemde bunu e, sahaya sunmuş olacağız ve kullanıma açmış olacağız. Bu noktada da e, Yani bakanlık değerlendirmeleri tamamlanmasına mütakip e, o tarihi ben bildiririm. Bizim kongrenin web sitesinde de bu dokümanları paylaşmış olacağız. E, sizin de görüşlerinizi o kapsamda inşallah alacağız.